Söz Ola'da buluşan gönül dostlarına kalbimin en derin noktasından gelen muhabbetle selamun aleyküm diyorum. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti ve bereketi cümlenizin üzerine olsun. Söz vardır, ağızdan çıkar, kulaktan döner. Söz vardır, yürekten çıkar, yüreğe saplanır. Kur'an-ı Kerim'in anahtarı Besmele-i Şerif'tir. Levh-i Mahfuz'daki ilk yazı Besmele-i Şerif'tir. Kur'an-ı Kerim Fatiha Sure-i Şerif'inde, Fatiha'da, Besmele-i Şerif'te toplanmıştır. Besmele-i Şerif her kilidi açan çilingirdir. Elden ve dilden eksik edilmemesi gereken yegane zikirdir. Söylemi kolay, sedası kulağa hoş gelendir. Biz dahi söz olaya Besmele-i Şerif'le başlamış olalım dedik. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah adıyla. Anlatana meramını anlatma, dinleyene idrak kabiliyeti nasip eyleye. Genel bir tanımlama olduğu için kullanma zorunda olduğum İslam ülkeleri ya da Müslümanların çoğunlukta olduğu coğrafyaları dolaşınız. Görecek ve şahit olacağınız yaşam tarzları kültürel farklılıklar gösterse de üç aşağı beş yukarı birbirlerinin aynısı olduklarına tanık olacaksınız. Trafik kargaşasından tutunuz, sosyal yaşama, caddelerin pisliğinden tutunuz, yaşayanların derbederliğine varıncaya kadar adeta insanı insan yapma, nizam, intizam, düstur öğretileriyle bezenmiş İslam diniyle savaş yapmakta olduklarına şahit olacaksınız. Böylesine bir tezat nasıl olur da hayat bulur? Temizlik dini, İslam'ın en önde gelen birinci derecede önem verdiği ve asla taviz vermediği bir kaide iken, gerek maddi, gerekse de manevi temizliğin yoksa ibadetlerinin kabulü sorgulanmaktayken, nasıl oluyor da böylesine bir karmaşa içinde olabiliyoruz?
Pek çok ilahiyatçının dahi hadis olarak kabul ettiği ama aslında Allah benden sonra bir peygamber gönderecek olsaydı o Hattaboğlu Ömer olurdu diyerek Efendimizin övdüğü, ismi Aşere-i Mübeşşera içinde ikinci sırada zikredilen Ömerül Faruk Efendimizindir. İnandığınız gibi yaşamazsanız, yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. Bu müthiş tespitin içinde yatmaktadır. Avrupa turundan dönen Mehmet Akif, dinleri vardır bizim işimiz gibi, işleri var bizim dinimiz gibi diyerek meseleyi özetlemektedir. İnandığımız gibi yaşamaya, inandığımız gibi yaşama yerine yaşadığımız gibi inanmaya başladığımızdan beri perişanlıklar bize yol arkadaşı olduğunun farkında bile değiliz. Siz değişmek istemedikçe Allah sizi değiştirmez mealindeki ayeti kerimedeki hikmet yaşamımızda hayat bulmuştur. Aklıma gelince irkiliyorum. Herkesin dedesi bildiği sapık aslında çocuğun babası çıkıyor. Düzgün bir cümle kurma yaşında dahi olmayan bir sabiye en yakını tarafından cinsel taciz yapılıyor. İnsan öldürmek tavuk kesmekten daha ucuz hale geldi. Yakalandığında biliyor ki devlet eliyle yaşamı garanti altına alınacak. Ne yazın sıcağından ne de kışın soğuğundan etkilenmeyecektir. Karnımı nasıl doyururum kaygısı olmayacaktır. Yat yatabildiğin kadar, ileri git, beri gel diyen mi olacak? Servetini elindeki çantada taşıyanın çantasını darp ederek kapıp kaçan alçak yakalandığında suçun karşılığının ne olacağını kanun yapıcıdan daha iyi bilmektedir. Zira aynı suçtan almış olduğu sabıka kaydını okumak için saatlere ihtiyacınız olacaktır. Vurdu, kaptı, kaçtı. Elindekini paydaşlarına teslim etti mi, gelin yakalayın beni diye tellal çıkartıyor.
Kendisini savunacak bir avukata dahi ihtiyaç hissetmemektedir. İnsanların inancı gereği yaşamlarından dolayı onları tahkir eden, taciz eden, insanlıktan nasibini almamış laikçiyim diyen yobaz biliyor ki, savgı, savcı sorgulaması sonrası elini kolunu sallayarak sözüm ona serbest denetim şartıyla elleri kelepçeli girdiği mahkeme kapısından öpücükler göndererek çıkıp gidecektir. Ekmek yediği devlete ihanet eden, belge ve bilgileri düşmanlarına satma alçaklığında bulunan soysuz çakala itirafta bulunursan iyi halden indirim verileceği müjdesi veriyoruz. Devlete silah çeken, millet gece huzur içinde uyusun, gündüz sokaklarında emniyet içinde dolaşsın diye vazifelendirdiği memuruna, askerine, polisine kurşun sıkan, yakalandığında hayat garantisini alacağının elbette ki şuuru içindedir. on altı yaşındaki veledi zinanın altına sürat arabası verip cana kıyıp kaçtı mı bekle ki iade edilsin. Öksüz bıraktığı yavrunun ömür boyu sürecek boyun büyüklüğü, büküklüğünün hesabını on altı yaşındaki veledi zinaya o suç makinasını alandan neden hesap sorulmaz? Neden sorulmaz bilir misiniz? Şeriatı Garra-i Muhammedi bıraktık. Roma ceza hukukunu sümme haşa Kur'an'dan daha mükemmel bulduk. Allah ile savaşa başladık. Canımı yakanın canının yakılmasını istiyorum. Hayatım boyunca biriktirdiğim servetimi gasp edenin ellerinin kesilmesini istiyorum. Devlete ihanet edenin, devlete silah çekenin, devlet memurunu şehit edenin boynunun vurulmasını istiyorum. Sallandırın demiyorum. Yazıktır bu alçak için harcanacak ipe ve parasına. Üzerine giydiği paçavra üzerine sürerek temizlenecek kılıçla vurulmalı kopasıca boynu.
Tecavüzcü rejim edilmelidir. Çocuk istismarcısı linç edilmelidir. Gelininden çocuk yapan sapık hadımlaştırılmalıdır. İster Müslüman olarak yaşa, istersen şu an olduğu gibi adımızdan başka İslam'la uzaktan yakından ilgimiz kalmadığı halde seni İslam ülkesi olarak kabul eden Avrupa Birliği'nin işte bu sebeple seni asla bu Hristiyan kulübüne kabul etmeyeceklerini bile bile bu birliğe katılma sevdasına kaldırdığımız idamı geri getirin. Arsız mıyım? Hırsız mıyım? Tecavüzcü müyüm? Ekmek yediği eli ısıran sırtlan mıyım? Devletine ihanet eden hain miyim? Devletin temellerine dinamit koyan terörist miyim? Ben şeriatı Garra-i Muhammed'den neden korkayım? Niye korkutuyorsunuz beni? Halen daha müsaade edilenlerden olursak, bir sonraki yayında buluşmak umuduyla kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olunuz.